bir ila beş hayvanı arasında bulunan e, işletmelere e, hayvan başına beş yüz kilo olmak suretiyle işletme başına da iki buçuk tona kadar e, yem, süt yemi desteğinde bulunacağız. Desteğimizle birlikte çiftçimizin üretim maliyetlerini aşağı indiriyoruz ve daha kaliteli üretim yapmasını sağlıyoruz. Daha çok üretim yapmasını sağlıyoruz. Yemlerini vereceğiz. Kaliteli güzel sütlerini üretecekler. O sütleri tekrar alıp halk sütü olarak çocuklarımıza kaliteli, besleyici değeri yüksek bir şekilde de sunacağız. İstanbul Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne üye olduklarına dair üyelik belgesiyle birlikte başvurduklarında hiçbir ayrım yapmaksızın tüm çiftçilerimize süt yemi desteğimizi sağlıyoruz.
Süt iki buçuk liraydı, yem seksen liraydı. Süt üç lira oldu, yem yüz yetmiş lira oldu. İşte destek, bir takviye bize. Yani belimizden tutuyor bizi. Bir nefes alırız yani. O yem parasıyla başka bir ihtiyacımızı görürüz. Mazotumuzu alırız traktörümüze, balyamızı bağlarız, işçimizin parasını veririz. O garantimiz var şükür. Ona dayanarak çalışıyoruz zaten. Başka bizim bir arkamızda duran şey yok yani. Kimse arkamızda durmuyor. Yemlerimiz gelecek. İnşallah onun bize bir nefes aldıracak.
İki ay falan can suyu verir bizi, biz de rahatlamış oluruz. Her yetiştiricinin dünya kadar yem borçları var. İki ay demek atıyorum ben on milyarlık aldığımı düşün ayda yirmi milyar, yirmi milyarı ben borç ödeyeceğim. Öyle yemdi, süttü, öyle teşvikler yoktu. İlk desteklerimiz daha.
Gerçekten yem fiyatları çok artıştı. Sütümüzü daha artıracağız, verimimizi daha artıracağız, hayvanlarımızı daha artıracağız.